Eski Nişancılar üçüncü bölüm. Batuhan. Batuhan. Ne oldu biliyor musun? Video çekiyorum, baktım Net Müzik bana telif atmış. Bir bakıyorum T R T atmış. T R T Haber atmış bir de. Telif hakkı diyor. Hiç kimse gel geri döndü. Yok, geri döndü üçüncü bölüm. Geri döndük oğlum. Eskiden bottuk. Sonra dönüştürüldük insana. <laughs> Bir şey anlayamadım. Uy, M yirmi dört M K mı diyeceğim, değilmiş. Ama Elit tam yalancı değil mi? Nerede? Ölme. Alacağım, dur. Nerede? Botmuş.
Birisi bana ikisini almışım ya. Uy altı x. El tam yalancı değil mi? Diyor iPad iki bin yirmi bir Pro on birim var diyor. Bakıyoruz. Diyor paslanmış ben kırdım diyor. Batuhan bir ne diyor biliyor musun? Nono Live'da, Nono Live'da yayındayım diyor. Diyor ben de bakayım diyorum. Bakıyorum. Çocuk ban yedim diyor. Onun bana Nono Live hilesi Nono Live'da dedi bana. Ben Nono Live'da canlı yayın diyor. otuz bin takipçim var diyor. Sen de gel de yirmi otuz bin yirmi olsun diyor. Bakıyorum ban yedi çocuk diyor. Çocuk tam yalancının tam yalanı. Ne diyor biliyor musun? Hatırladın mı? Tesla'dayken adamı alamamıştı. Şey diyor. Benim benim iki tane sekiz x'im var diyor. Ama adamı öldüremiyor sekiz. Adamı öldüremiyor sekiz x'le. Bir de sekiz x yok ha. Bir tane o da öyle. Diyor bir de iki tane var diyor. Düşman al sana bombe diyeceğim. sekiz x aldın mı? Gel gidek.
Kanka benim videomda şey var. Keskin nişancı da avuk çıktı. Kanka ikinci ke- geri geri keskin nişancılar geri döndü. Mami Dulger. Batuhan, gelsene. Oğlum bir şey deme. Şey e, benim benim iPhone X Pro Max'im var demedi mi bir kere de? Çocuk diyor ama yalanları uyduruyor. Şey diyor, B M W iki bin yirmi, iki bin yirmi iki modelim var diyor. iki bin yirmi iki gelmemiş. Nasıl oluyor? Çocuk yalanları uyduruyor ama. Bilmiyorum. Nereden sıkıyor?
Ağzım. Aa, gördüm onu. Sesi vardı. Nerede pusucu?